Hadi ama benim de adımı yaz.
Gel Çokomel yiyelim, harflerle eğlenelim. İçi bu bembeyaz, tadına doyum olmaz. Çoko çoko çokomel, çoko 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 çokomel.
Vallahi dizi başlıyor dizi.
Anne, bu bölümde Zeynep evlenmeyi kabul edecek.
Ne o? Şahitleri sen mi olacaksın? Kızım, şu pilavın demi için. Hadi. Başladı, başladı. Aferin oğlum. Solo'yla dizi keyfi devam ediyor.
Solo kağıt havlu tek yaprağıyla sıvıyı çarçabuk emer, tertemiz bırakır. Solo'yla hallet gitsin, hayat devam etsin.
Ne oluyor bakayım burada?
Amirim, bu arkadaşı Sultanahmet Meydanı'nda güvercinleri mora boyarken yakaladık.
Sen niye boyuyorsun bakayım güvercinleri ha? Ne diyor bu?
Vada diyor. Diyor ki Word'le yapılan her 100 TL'lik alışverişe bir milli piyango hediye ediyormuş. Bunları da böyle uğur getirsin diye boyamış işte.
Her 100 liraya bir bilet mi hediye ediyormuş?
Evet amirim.
Aferin. Ya bırakın adamcağızı. Kampanyasına devam etsin.
Emredersiniz amirim.
Yürü.